Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları ve ekran başında bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımız, sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, bugün Srebrenica soykırımın 30. yıl dönümü. Bu vesileyle Srebrenica'da katledilen mazlum kardeşlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Aliya İzzetbegoviç'in dediği gibi bu sizlere büyük bir zulüm uygulandı. Affedip affetmemede serbestsiniz. Ancak şunu asla unutmayın. Soykırımı asla unutmayın. Unutulan soykırım tekrarlanır. Evet, bundan 30 yıl önce Srebrenica'da orada mazlum kardeşlerimiz soykırımdan geçildiler. Hem de Birleşmiş Milletler'in barış gücü, sözde barış gücü askerleri, Hollandalı askerlerin gözetiminde güvenli bölge dedikleri Srebrenica'da kadın, çocuk, yaşlı demeden orada 8372 can, evet rakam değil, 8372 can orada katledildi, soykırımdan geçildi. Ve Avrupa'nın göbeğinde sözde kendini medeni olarak tanıtan, insan haklarından, çocuk haklarından, kadın haklarından bahseden, sözde kendini medeni olarak tanıtan Avrupa'nın göbeğinde bir de güvenli bölge ilan ettiği Srebrenica'da 8372 canımızı katlettiler, soykırımdan geçirdiler. Evet, bugün de aynı şekilde Birleşmiş Milletler'in gözleri önünde, dünyanın gözleri önünde Gazze'de 60 binden fazla Müslüman kardeşlerimiz soykırımdan geçiyor. Şu an biz bu basın açıklamasını yaptığımız anda bile orada soykırım devam ediyor. Ve kendini medeni olarak gösteren Batı'nın gözleri önünde. Hatta bu soykırımı bizzat destekliyorlar.
Evet, katledilen mazlumlar aynı. Hep Müslüman çocuklar, kadınlar, yaşlılar ve sivillerdir. Ve bunları katledenler de o gün Sırplı Siyonistlerdi, bugün Yahudi, İsrailli Siyonistlerdir. Aynıdır, Siyonistler de aynı ve katledilen mazlumlar da hep Müslümanlar, diğer taraftan da hep Batı'nın kendini medeni olarak gösteren vahşilerdir. Bu yönüyle Srebrenica'da katledilen mazlumları rahmetle anıyorum ve şu an Gazze'de direnen yiğitleri de saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, diğer bir konu da davranışsal bağımlılıkla ilgili. Maalesef şu an her geçen gün bu davranışsal bağımlılık dediğimiz internet bağımlılığı her geçen gün artıyor. Tabi bağımlılık denince akla madde bağımlılığı geliyor. Uyuşturucu bağımlılığı, işte alkol bağımlılığı gibi bağımlılıklar geliyor. Ancak bu davranışsal bağımlılık dediğimiz davranış bağımlılığı bu tür farklı olsa da etkileri, zararları aynı şekildedir. Davranış bağımlılığı bir yönüyle madde kullanmaksızın işte kişinin alışkanlığını kontrol edememe ve kontrolsüzce kendisine de çevresine de zarar verecek şekilde kontrolsüzce tekrar etmesidir. Özellikle 1990'lı yıllardan sonra internet bağımlılığının çok kullanılmasıyla bu bağımlılıklar yaygınlaşmıştır. Bu bağımlılıklar, yani internet bağımlılığı kişinin iradesini kaybetmesi, irade zafiyeti, kişilik bozuklukları, davranışsal bozukluklar, yani kontrol kaybı bir şekilde kişide yaşanıyor. Bununla birlikte yani internet bağımlılığıyla müptela olan kişiler internete erişimleri önlendiğinde ya da internet erişimi kesildiğinde bu kişilerde işte agresif davranma, saldırgan, hırçın bir şekilde davranışlar sergiliyorlar. Bu davranış bağımlılığı öyle bir bağımlılıktır ki çoğu kişi bu bağımlılığa bulaştığının farkında bile değil. Eğer bugün çocuklarımız yemek yerken internetle bağımlı bir şekilde elinde akıllı telefonla yemek zorunda bırakılıyorsa bu çocukta bir yönüyle davranış bağımlılığı vardır. Eğer anneler, babalar Yetişkin gençlerimiz yemeğe, sofraya oturduklarında ellerinde telefon düşmüyorsa, internet düşmüyorsa bir yönüyle bu kardeşlerimizin, bu yetişkin gençlerimizin, ailelerimizin davranışsal bir bağımlılığa bulaştığını bilmelidirler. Bu yönüyle biz diyoruz ki bu konuda ciddi bir mücadele gereklidir. Etkin mücadele artık şarttır. Davranışsal bağımlılıklarla mücadele merkezleri açılmalı. Bu konuda toplumda farkındalık bilincini oluşturacak çalışmalar yapılmalı. Özellikle televizyonlarda kamu spotu yayınlanmalı. Buna yönelik özellikle şehirlerin en merkezi yerlerinde bilinçlendirici afiş ve billboardlar asılmalıdır. Tabii bununla yetinmemeli. Okulda buna yönelik eğitimler verilmeli. Yani davranışsal bağımlılık nedir? Gençlerimizi nasıl etkiliyor? Bu konuda yeteri kadar eğitimler verilmeli. Sadece bununla yetinmemeli. Bugün maalesef sosyal medya mecralarında veya dijital platformlarda isteyen her yaşta istediği kadar süresizce, denetimsizce bu platformları kullanabiliyor. Bu konuda sosyal medya kullanımı ile ilgili yasal bir düzenlenme yapılmalıdır. Bugün gözlerimizin önünde gençlerimizin sanal dünyalarda esir kalmasına, esir olmasına müsaade etmemeliyiz. Buna yönelik acil bir şekilde sosyal medya kullanımı ile ilgili yasal bir düzenlenme yapılmalıdır. Bakın Hollanda'da Ocak 2024'ten beri okullarda akıllı telefon yasaklanmış ve bunun sonucunda bakmışlar ki hem başarı oranı artmış hem de gençlerin kendi aralarındaki iletişimde daha düzgün, daha sağlıklı bir seviyeye ulaşmıştır. Bu yönüyle davranışsal bağımlılıkla da ciddi bir mücadele edilmelidir. Ben bugün sadece internet kısmını anlattım ama buna yönelik birçok davranışsal bağımlılıklar vardır. Bunlara karşı etkin bir mücadele yürütülmelidir diyorum. Diğer bir konu süresiz nafaka konusu. Gerçekten süresiz nafaka artık bir hukuki garabet halini almıştır. Süresiz nafaka uygulanması her geçen gün toplumsal adaleti zedelemeye devam ediyor. Geçenlerde süresiz nafaka uygulaması ile ilgili Aile Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Mahinur Özdemir Göktaş şöyle bir açıklamada bulundu. Dediler ki süresiz nafaka uygulaması adil değil. Bu uygulama mağduriyetlere yol açıyor. Aile kurumunun yıkımına sebebiyet veriyor dedi. Aynı şekilde Adalet Bakanlığı da 2025 ve 2029 dönemini kapsayan 4. Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde şunu söylediler. Evet, bu süresiz nafaka uygulanması kaldırılmalı. Bununla birlikte bu nafaka uygulamasının özellikle evlilik süresi göz önünde bulundurarak, yani evlilik süresine orantılı bir şekilde bir düzenleme yapılmalı deyip bizzat Adalet Bakanlığı böyle bir taahhütte bulundu, bir beyanatta bulundu. Biz de diyoruz ki bu taahhütlerle ilgili, bu söylenenlerle ilgili halen somut adım atılmış değil. Vatandaşların gözleri süresiz nafaka ile ilgili bir düzenlenmenin yapılmasıdır. Bu konuda kafalarda ciddi soru işaretleri var. Ve diyoruz ki ne adına olursa olsun hiç kimse ekonomik olarak, yani bir yönüyle ekonomik olarak bir mahkumiyete mecbur bırakılmamalıdır. HÜDA PAR olarak da diyoruz ki sosyal devlet anlayışına göre eğer bir kişinin, bir şahsın bir nafakaya ihtiyacı varsa bu sorumluluğu devlet yüklenmelidir. Bu sorumluluğu kendi geçimini sağlayamayan vatandaşın sırtına yüklenmemeli. Bu nafakayı bizzat devlet kendi üstüne yüklemelidir. Ve bu yönüyle geç gelen adalet, adalet değildir. Bir an önce bu süresiz nafakaya yönelik bir adil düzenleme yapılmalı ve vatandaşın, kamuoyunun yüreği, vicdanı rahatlatılmalıdır. Çünkü bu yönüyle devlete karşı vatandaşın da güveni sarsılıyor. Bu süresiz nafaka garabeti olduğu müddetçe. Son olarak bu hafta sonu her hafta biliyorsunuz ki Meclis Genel Kurulu olmadığı günlerde vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Sorun sıkıntılarını dinliyoruz ve bu hafta sonu da Elazığ ilimizdeydik. Elazığlı vatandaşlarımızın sorun ve sıkıntılarını, taleplerini dinledik. Bu yönüyle Kara Ali Merkez Köyü'ne gittik ve buradaki vatandaşlarımız bize bir sorunu ilettiler. Ben de onların sesi olma adına bugün burada onların ilettiği sorunu basın yoluyla dile getirmek istiyorum.
Karaali Merkez Köyü'nde özellikle bir göletle ilgili daha önce ciddi bir şekilde zemin etüdü yapılmış, çalışmalar yapılmış, projelendirilmiş. Ancak üzerinden yıllar geçmesine rağmen halen bu gölet bir şekilde hiçbir şekilde yapılmamış ve orada vatandaşın mağduriyeti devam ediyor. Bu gölet vesilesiyle vatandaşlar kendi tarımlarını, tarlalarını sulamak istiyorlar. Çünkü bu gölet sadece bir köye, Karaali Merkez Köyü'ne hitap etmiyor. Bununla birlikte 9 köye hitap ediyor ve ortalama 10 bin nüfusa hitap edecek bir gölet olacak. Bununla birlikte 35 bin dönümlük bir tarım alanının sulamasına vesile olacak. Ancak halen bu gölet yapılmamış. Bununla birlikte bu göletin yapılacağı alan da istimlak bölgesi. Yani burada bu gölet yapıldığı zaman herhangi bir şekilde bir ekonomik yük olarak da aslında külfet olarak da devlete binecek bir ekonomik yük de yok. Bu yönüyle vatandaşların çağrısı bir an önce bu göletin yapılması ve o tarımın suya kavuşması adına çok önemli bir konuma sahiptir. Bu en azından vatandaşımızın talebini de biz de bu vesileyle basın yoluyla mecliste sesi olacak şekilde dile getiriyoruz. Bu gölet bir an önce yapılsın, 9 köyü rahatlatacak ve o tarım alanlarının suya kavuşmasını sağlayacak bu göletin bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Bununla birlikte Elazığ ve Baskil yolu ile ilgili ciddi kazalar oluyor. Çünkü bu yol tek şeritli bir yol ve bundan dolayı ciddi bir şekilde kazaların yaşanmasına sebebiyet veriyor. Oradaki vatandaşların talebi bu yolla ilgili de zaten kararlar alınmış ama bir türlü hızlı bir şekilde bu yol yapılmıyor. Çift şeritli yapılması için bu köylülerimizin talebi var. Bu yolda can kaybının olmaması için bir an önce Elazığ Baskil yolu da çift şeritli olmalıdır diyoruz. Her şeyden önce canlarımızın güvenliğini sağlamak bizim en önemli görevlerimizden biridir. Bundan dolayı biz de bu talebi bu vesileyle burada dile getirmiş olalım. Teşekkür ediyorum.